Bu camide 150 kişi yakılarak şehit edildi. İşgal yıllarında Doma Köyü, yani şu anki ismiyle Şehitler Köyü, Yunan kuvvetleri tarafından yakılır, yıkılır. Çukurköprü baskınını haber alan Yunanlılar Çukurköprü mevkiine gelince Ermeni çeteciler ile karşılaştılar. Yunanlılar bu baskını kimin yaptığını sorunca onlar da karşıdaki Doma Köyü gösterirler. Yunanlılar bu baskının intikamını almak için köye gelirler. Köy meydanına gelen Yunanlılar çocuk, yaşlı, genç, kadın demeden herkesi bu caminin içine doldurarak, yakarak şehit ederler. Ve hatta camlardan, kapıdan kaçmaya çalışanları vurarak şehit ederler. Bu acı olaydan sonra Doma Köyü'nün adı Şehitler Köyü olarak değiştirildi. Ölümsüz kahramanlarımıza selam olsun, ruhları şad olsun.